Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah bu videomuzda Seyyid Ebul Ala el-Mevdudi rahimahullah'ın peygamberlerin masumiyetine dair, yani onların ismet sıfatıyla alakalı nasıl bir yaklaşıma sahip olduğunu görmeye çalışacağız. Bu meseleyle alakalı bazı spekülasyonlar ve bazı bühtanlar olduğu işin ilgilileri tarafından malumdur. Gerçekten Ebul Ala el-Mevdudi peygamberlerden masumiyet sıfatını, ismet sıfatını nef mi ediyor? Onlarda böyle bir sıfatın olmadığını mı söylüyor? Peygamberler masum değildir. Onlar peygamber oldukları halde günah da işlerler mi diyor? Yoksa Ebul Ala el-Mevdudi peygamberlerin ismet sıfatına dair bazı taliklerde bulunup bazı şerhler mi düşüyor? Meseleyi biraz daha tafsilata götürüp bazı ayrıntılarda olayın aslına dair çok da bir şey değiştirmeyecek, yani onların masumiyetine gölge düşürmeyecek fakat bazı sorunları da çözebilecek bir kapı mı açıyor, bir pencere mi açıyor? Bunu görmemiz açısından önemli bir noktayı sizinle paylaşmaya çalışacağız. Elimizdeki eser bin dokuz yüz doksan iki basımı Nehir Yayınları tarafından Er-Resail vel Mesail, yani fetvalar adıyla çevrilmiş. Seyyid Ebu'l Ala el-Mevdudi'ye sorulan sorulara verdiği cevaplardan müteşekkil dört cilt halindeki kitabımızın ilk cildinden olacak. Bu eser gerçekten çok faydalı bir eser. İnşallah bu eseri de başka bir zaman tanıtmaya dair daha geniş bir e, video yapmayı düşünüyoruz. Rabbim nasip ederse bu video, çünkü bu eserde gerçekten birçok meseleye dair Seyyid Ebu'l Ala el-Mevdudi'nin mütekamil bir halde vermiş olduğu cevaplar ve hayatının son dönemlerine dair artık tefhimi de yazdıktan sonra, yani meşhur tefsiri olan Tefhimül Kur'an'ı da yazdıktan sonra kendisine o Kur'an'la alakalı, o tefsirle alakalı sorulmuş olan sorulara da verdiği cevaplar olduğu için daha kamil bir eser. Onun düşüncelerinin daha güzel bir şekilde izah edildiği, okuyucuya aktarıldığı önemli bir eser. Ve bu soruya ve bu soruya verdiği cevap da e, hayatının son dönemlerine ait bir okuma yaptıktan sonra basıldığı için bu kitap tekrardan önemlidir. Yani bu soruya aslında bin dokuz yüz kırk dört yılında cevap veriyor Mevdudi. E, ve Mevdudi'nin vefatı bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Fakat Mevdudi bir kitabı bastığında, bu eseri bastığında buraları tasfiye edip o şekilde basıyor. Burada da herhangi bir e, problem olmadığını görüyoruz. Soruyu soran kişi şöyle aktarıyor.
Peygamberlerin masum olduğu bilinen bir husustur. Ancak Hazreti Adem'le ilgili olarak Kur'an-ı Kerim La takraba hâzihi şecere fetekûnâ minez-zâlimîn. Bu ağaca yaklaşmayın yoksa zalimlerden olursunuz. Bu gibi lafızlarla açık olarak onun, yani Adem Aleyhisselam'ın günah işlediğini ve itaatsizlik ettiğini anlatmaktadır. Yani Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin otuz beşinci ayetinde La takraba hâzihi şecere, bu ağaca yaklaşma, fetekûnâ minez-zâlimîn, yoksa zalimlerden olursun diyor. Biliyorsunuz ki Adem Aleyhisselam o ağaca yaklaşıyor. Böylece zalimlerden olmuş oluyor. Yani günah işlemiş oluyor diyor soruyu soran kişi. Bu konudaki araştırmalarınızdan bizi de müstefit eder misiniz? Bizi de faydalandırır mısınız diyor. Sizin de malumunuz olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de gerek Adem Aleyhisselam hakkında gerek diğer peygamberler hakkında bazen böyle ifadeler kullanılmaktadır. Mesela Rabbena zalemna enfusana, ey Rabbimiz biz kendi nefislerimize zulmettik. Ve inlem tagfir lena ve terhamna ve lenekunenne minel hasirin. Eğer sen bize mağfiret etmezsen, bizi bağışlamazsan biz hüsrana uğramışlardan oluruz diyor yine Adem Aleyhisselam. Bunun gibi peygamberlerden mesela Rabbine isyan etti gibi veya abese ve tevella en ca'hul ama, ama sana geldi diye yüzünü çevirdi şeklinde Muhammed Aleyhisselam hakkında bazı ayetler gelmektedir. İşte bu ayetleri toplu olarak nasıl anlayabiliriz? Adem Aleyhisselam üzerinde bu duruma nasıl cevap veririz? Mevdudi kendi perspektifini şöyle sunuyor. Diyor ki peygamberlerin masum olması demek melekler gibi kendilerinden hata imkanının kaldırılmış olması demek değildir. Yani öncelikle burada meleklerle insanları şöyle bir ayırmamız lazım. Melekler zaten hata yapma potansiyelinin kendisinde bulunmadığı varlıklardır diyor. Bunu söyleyerek aslında Mevdudi şeytanın da meleklerden olduğu görüşünü de reddettiğini adeta ihsas ettirmiş oluyor. Yani bir varlık eğer melekse onda zaten günah işleme potansiyeli yoktur. Ama bir varlık eğer insansa, eğer insandan bahsediyorsak insanda hata etmenin potansiyel olarak mevcut olduğunu görmemiz gerekir. Aksine masumluğun asıl manası Nebi'nin öncelikle bilerek itaatsizlik yapmadığını ve eğer herhangi bir hataya düşerse Allah Teala'nın onu bu hata üzerinde sabit kalmasına müsaade etmediğini anlaşılmasıdır. Yani diyor ki burada Mevdudi, bir defa peygamberler bile isteye günah olduğunu fark etmiş olduğu bir halde Allah'a isyan etmek istemezler. Böyle bir şeyi kastetmezler. Ama böyle bir durum yaptıklarında, yani bir hata işledikleri durum söz konusu olduğunda Allah onları hataları üzere bırakmaz, o hatalarını tasih eder. Mesela Allah Azze ve Celle Muhammed Aleyhisselam'ı Ama ile alakalı vermiş olduğu uyarıda ne diyor? Ama geldi diye sen yüzünü çevirdin. Ne bilirsin o temizlenecek. Böyle olunca sen kendini dinlemeyenlerden anlatmaya çalışıp yorulma tabir sahihse. Sen yüzünü sana gelip senden bir şey isteyene, talep edene çevir tarzında Rabbimiz Abese suresinin ilk ayetlerinde böyle buyuruyor mealen. Böyle olduğu zaman Allah Azze ve Celle Muhammed Aleyhisselam orada yapmış olduğu davranışı daha iyi bir davranışa irşat ediyor, gösteriyor. Yani burada aslında Muhammed Aleyhisselam bir günah işliyor da denilebilir mi? O da tabi ayrı bir bahis konusu. Böyle olmadığı daha racih bir görüştür. Çünkü zaten halihazırda Muhammed Aleyhisselam orada bir maslahatı gözetiyor. Karşısında Mekke'nin eşrafı var, kalburüstü insanları var ve onlardan herhangi birinin İslam'a girmesi zaten kitleler halinde insanların İslam'a girmesine vesile olacak. Bu büyük maslahatı gözetiyor ve muhtemelen Abdullah İbni Ümmü Mektum, çünkü tefsirlerde onun ismi geçiyor. Gelip diyor ki yani bana anlat ey Allah'ın Resulü. Böyle olunca Muhammed Aleyhisselam ona anlatacağını söylüyor ama ısrarla kendi sözünü kesmesi üzerine biraz bir yüz çevirme söz konusu oluyor. Allah ise bu davranışını doğru, daha doğru olan bir davranışla çevirmesini söylüyor Muhammed Aleyhisselam'a. Yani onun buradaki küçük bir e, düzeltilmesi gerekebilecek bir hareketi dahi, ki bu büyük bir günah değil, bu bir fısk değil, bu belki daha iyi bir davranış varken daha az iyi tercih etmek gibi olabilir. Ki burası bile belki hani Muhammed Aleyhisselam'ın zihninden baktığımız zaman veya biz şu anda düşündüğümüz zaman aslında kitlelerin İslam'a girmesini sağlamak için bu daha faydalı gibi. Ama adamlar hiç dinlemiyorsa, hiç kulak asmıyorsa o zaman dinleyen bir kimseyi kalbini kırmamak ve ona anlatmak daha ehven olması gerekir. Allah Azze ve Celle de bunu belirtip Muhammed Aleyhisselam'ın böyle bir durumda bile kendi haline terk etmiyor, terk etmiyor, ona doğruyu gösteriyor. Eğer ondan veya diğer peygamberlerden daha büyük bir günah sadır olsa Allah Azze ve Celle onları o hal üzerine bırakmaz. Nitekim biz İslam'ı kimden öğreniyoruz? Dini kimden öğreniyoruz? Peygamberlerden. Çünkü onlar bize örnek olarak e, ortaya koyulmuşlar. Onun örnek gösterilmişler. Bu örneklerdeki bir yanlışlık ümmetin yanlışlığına vesile olacaktır. Allah Azze ve Celle ise bunu asla kabul etmez. Buna asla izin vermez. Nitekim Allah Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Muhakkak ki Allah Resulü'nün sizin için en güzel örneklik vardır. İbrahim Aleyhisselam hakkında da üsve-i hasene kavramı kullanılmaktadır. Yani en güzel örneklik. Böyle olunca diyor ki Mevdudi, konumuza dönecek olursak, yani böyle bir potansiyel onda vardır, günah işleme potansiyeli. Peki bunu yaptığı zaman bunu bilerek yapmaz. Bir hata yapıldığında da bu hata kendi haline bırakılmaz. Hazreti Adem'den sadır olan İtaatsizliğin kendisinin nübüvvet makamıyla şereflenmesinden önceki bir hadise olması ve herhangi bir nebinin nübüvvetinden önceki ismetinin nübüvvetinden sonraki ismeti gibi olmadığı meselesi de burada zikre şayandır. Yani bir peygamber, peygamber olarak Allah'ın istifa edip seçtiğinden sonraki dönemdeki hareketleriyle ve ismeti korunmuşluğuyla ondan önceki dönemdeki ismeti korunmuşluğu aynı mıdır? Burada bir farka dikkat çekmek gerekir diyor. Evet, peygamberler nübüvvet öncesi de Allah'a şirk koşmazlar, Allah'a ortak koşmazlar. Ama tabii ki onlar مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ veya وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى ayetinde olduğu gibi sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Sen şaşkınlık içerisindeydin. Onu senin şaşkınlığını gidermedik mi? Dediği gibi Allah Azze ve Celle'nin İslam'ın o aydınlığı, Kur'an'ın o ışığı, Allah'ın emirlerinin netliği onların zihinlerinde oluşmamış ve Allah'ın hangi amellerden razı olacağını tam olarak kavramamış olmaları mümkündür. Peki bu ayet-i kerimede de imanın asıllarının, imanın teferruatıyla birlikte ne olduğunun Allah Azze ve Celle'nin vahyinden sonra öğrendiği, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın vahyinden sonra öğrendiği ortaya çıkmış oluyor. Peki Muhammed Aleyhisselam nübüvvet öncesinde şirk koşmak gibi veya bugün büyük günah olarak adlandırdığımız zinadır, içki içmektir, böyle şeyler yaptı mı? Hayır. Böyle şeyler de yapmadı. Ee, peki diğer peygamberler üzerinde nasıl konuşmamız gerekir? Nübüvvet sonrası ismet gibi olmadığı da dikkate şayandır, zikre şayandır diyor. Nebi olmadan Musa Aleyhisselam da bir insan öldürmek gibi oldukça büyük bir günah sadır olmuştu. Burada işte e, bazı muhakkikler şöyle yorum yapabiliyorlar. Yani Musa Aleyhisselam kendi kavminden birisi, Kıptilerden birisi ve İsrailoğullarından birisi dövüşüyordu. İsrailoğullarından, İsrailoğullarından birisi Musa Aleyhisselam'dan yardım isteyince Musa Aleyhisselam ayırmak kastıyla karşı taraftaki kişiyi avami, avami bir tabir kullanırsak böyle İç Anadolu tabiri kakaladı, iteledi. Yani aslında yumruk vurmak gibi tercüme ediliyor ifade ama biraz böyle güçlü bir şekilde iteledi. Ve adam da belki başına yere vurarak, belki o vuruşun şiddetiyle hayatını kaybetti. Böyle olunca burada bir günah meydana geldi. Hatta bir sonraki gün yine o İsrailoğulları başka biriyle kavga ediyordu. Bunun haberi de Musa Aleyhisselam bunu gördüğünde zaten üzüldü. Ve Musa Aleyhisselam hatta ne yaptı? Mısır'ı bu şekilde terk etti. Ve Firavun da bunu gündem etti. Şimdi buradaki ince noktaya değinerek E, Mevdudi Rahimahullah kendi perspektifini izhar ediyor, ortaya koyuyor. Diyor ki, Nebi olmadan önce Musa Aleyhisselam da bir insan öldürmek gibi oldukça büyük bir günah sadır olmuştu Musa Aleyhisselam'dan. Nitekim Firavun onun yaptığı bu işten dolayı kınayınca o pişmanlık içinde onu yaptığım zaman ben cahillerdendim diyerek bunu ikrar edecektir. Şuara suresine bakarsanız yirminci ayete Musa Aleyhisselam bu halini görürsünüz. Kısacası asıl olarak Nebi'nin masumiyetinin meleklerinki gibi hata, yanlış ve günah işleme kudretine bile verilmediği bir masumiyet olmadığı anlaşılır, anlaşılır. Bile verilmediği bir masumiyet olmadığını anlamalısınız. Aksine onu şu şekilde anlamanız lazım. Şimdi masumiyetin nasıl olması gerektiğini söylüyor. Allah Teala bir nebiyi nübüvvet sorumluluğu taşıyan makamıyla şereflendirdikten sonra özel bir şekilde gözetim ve korumaya almakta, hatalardan sakındırmakta ve eğer ufak tefek herhangi bir ayak kayması yani zelle olursa onun hatasını bütün bir ümmetin delaleti, bütün bir ümmetin dalaletine sebep olmaması için onu vahiy yoluyla hemen düzeltmektedir. Bunu Ekim ayında, yani Temmuz-Ekim aylarında bin dokuz yüz kırk dört yılında Tercüman-ı Kur'an gazetesinde e, ne yapıyor? Mevdudi e, neşrediyor. Daha sonra tabi Mevdudi bu Resail ve Mesail adlı eseri kontrol ediyor. Onun gözetiminde bu eser basılıyor. Yani bu Mevdudi'nin son görüşüdür diyebiliriz. Bu şekilde Mevdudi'nin diğer muhakkiklerden farklı olarak, diğer alimlerden farklı olarak masumiyet meselesine, peygamberlerin ismet meselesine nasıl bir projektör açtığı, onlardan farklı olarak nasıl bir yorum yaptığını görmüş olduk. Vallahu alem ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.